Arkadaşlar, Mount and Blade Warband Eastern Europa dokuzun dokuz yüz beş bölümünün üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle hemen başlayalım. Ee, arkadaşlar ben e, hatırlayacağınız gibi hemen şuraya gidelim. Ee, diğer bölüm e, e, gelişmiştik haydutlarla savaşarak. Şimdi devamını getirmeye çalışacağız. E, şimdi şurada bir, birinin yanında katılmışlar. Ama kim? Galiba Burga, Bulgarların yanında katılmışız. Neyse. Olmadı Bulgarlara yardım ederiz arkadaşlar. Ben diğer bölüm hatırlayacağınız gibi diğer bölümlerde e, Doğu Roma ile aramı iyi tutmaya çalışıyordum arkadaşlar. E, o da nedeni e, şimdi devlet kurarsak bize zorluk çıkarmasınlar diye. E, nerede kuracak e, sen diye sorarsanız e, ben ben şeyde kurmayı düşünüyorum arkadaşlar. Abbas Halifeliğinin orada kurmayı düşünüyorum. Yüzden yakın oldukları için, hatta sınırlar yüzden zorluk çıkarmasınlar diye. Belki ne çıkarmazlar da belki çıkarabilirler arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye ben de şey yaptım. İyi tuttum. Şunları da alalım. Arkadaşlar bu e, seri bittikten sonra da e, Kurtuluş Savaş modunu oynayacağım. Şunlara da yetişemedik maalesef. Bu ama şunlara yardıma gidelim.
Niye yetişemiyoruz ya? Oo, biz de bari haydutlar saldıralım arkadaşlar buradan. Onlar on sekiz kişi. Aa, atımı öldürecekler, çekilin. İyi kurtulduk. Heh. Nerede? Kazandık. Bu da iyi. Reddedelim. Ee, e, şurada kurmayı düşünüyorum. Bari şuralarda kurarsak bari ee, pek fazla bir şey yapmazlar düşünüyorum Bizanslılar. Sonra e, buradan Lonca Başkanı'ndan görev alalım arkadaşlar biz. Bari haydutlardan daha düşünüyorum. Yanlış yere geldik. Ee, daha iyi olur diye düşünüyorum. Lonca Başkanı. Oo. Bari yardım edelim. Kervan. Gel. Şöyle. Şunu da mecbur bekleye bekleye gideceğiz arkadaşlar. Da direkt şöyle.
İnşallah bir sorun çıkmaz ya. Çıkacağını da sanmıyorum da. Direkt şöyle gel. Musul nerede? Musul'a gidiyorduk değil mi? Evet, Musul'a kadar gidiyoruz. Biz de hemen şöyle. Hadi ya. Ne kadar yavaşsın. Hayır, ben bildiğime göre söylüyorum. Şöyle alalım sizi. Hoppa. Bu doğru ama Apa Salifeliğine savaş açabilir belki. Olsun. Belki bu da bizim işimize gelir. O sıra biz de bir savaş ilanımızı yaparız. Oo, biz bambaşka bir yerden gelmişiz. Olsun. Evet, satalım. Seni de satalım ben. Para gelsin şuradan. Erzaktan da ordumuza birkaç yemek alalım. Bari e, ya, yemek aldığımız parasını hemen hemen bir karşıladık. Şunları da bir az olanları bir yükseltelim. Evet. Sizi sonra bir bakarız. Musul'dan mı alsak ya da şuraya bir geri dönelim.
Ya da neyse, gidelim direkt. Ya da şuradan alalım, burası daha yakın. Uuu. Konstantinopolis'i almışlar Bulgarlar. Uuu. Biz de direkt şuraya bir gidelim. Acaba Bulgarlarla mı yakınlaşsam ya? Bence ben şurada bir egemenliğimi kurayım. Doğuya doğru seferlerime de çıkarım. Üf, bayağı para kaybettik. Ee, şu bir şuna bir de şuna verelim. Ee, ilk yardımla güçlü gelmeye verelim bu arkadaşlar. Buradan da kundaklıyla fırlatmaya verelim bir. Bizim de bayağı paramız gitti. Uuu, bayağı gitti hem de. Ee, ışınlandım yanlışlıkla, kusura bakmayın arkadaşlar. Sizi yakaladığımız iyi oldu. Veya kusura bakmayın arkadaşlar, yazı, buradaki yazıları okumak için yakınlaşıyorum. Şu hepsini ucum evri verelim. Yayılın diyelim bir de. Biz de şu arkadakileri hemen almaya çalışalım.
Oo. Cem de bayağı azalmış. Hemen şöyle bir geri çekilelim. Şöyle. Bari ondan kurtulduk. Bakalım. Bu bayağı adam almışız. Sadece bize bir yaralı var. Şu bayılanları da alırız. Aa, biz ordumuzu almayalım en iyisi. Satalım bari, oradan da bize para gelir arkadaşlar. Sizi de alalım şöyle. Oo, şansa bak. Bize satarsak bayağı şeyimiz olur. Halep şehrine bir gidelim. yirmi altı, on dokuz, seksen sekiz. Satalım sizi şöyle hemen. Bu dursun, lazım olur. Hatta seni de direkt satalım. Bu yüz yirmi sekiz geldi. Buradan da silahtan silah sattık. Zırha geçelim bir. Şunu giysek mi acaba? Halep'i almayı düşünüyorum. Bari bu bizi korur. Şöyle. Evet, satalım. Ne kadar para alırsak o kadar iyi. O sende var. Şehirden ayrılalım. Musul'u al, alayım. Bari yakınlarında bir şey yok. Şehir. Birazcık gelmeleri uzun sürebilir. Ben de şuradan Bunlara mı saldırsam ki acaba? Şunları bir saldırayım. İnşallah da yenerim. Hadi bakalım, bir savaşa girdik. Şöyle bir yayılın diyelim. Bizim canımız da bayağı az. Bakalım. Ben okla satmıştım değil mi? Karşıda yetmiş beş kişi. Tüm ordularını da yığmışlar. Ben de şöyle birazcık uzakta kalayım da arkadaşlar. Oo, hemen bir şey verdik. Oo. Biz de şu, bayağı yaralar verdi, veriyoruz yani. Bizde sadece bir yaralımız var. İyi mi? Boş yemeklerimiz gitti. Arkadaşlar affınıza sığınarak birazcık asker öldüreyim. Şöyle iyi bir. İyi fayda etmedi ya. Keşke şeylere saldırsaydık. Köylerine falan saldırsaydık ya. Öldük öldük. O içimizden geçtiler ya. Öldük iyi mi? İçimizden geçti. Keşke dalmasaydık ama neyse artık.
Oo, hıza bak. Haydi. Envanterde ne kadar var? dokuz yüz beş. Şuradan alabilir miyiz? İki Arap olsun. Buradan da bir bu kadar sekiz bu kaç kaç. Biz bunlara baş çıkamayız. Bu ne abicim ya? Envanterde daha biraz para var. Bir şu Bulgarların olduğu yere gidelim bir. Bu, bu bayağı da geldi. Oo. Şey de çok işte arkadaşlar. Bu Bizans Bizans. Onlar da bayağı çöküşte. Başkentlerini kaybetmişler. Şuradan kaç toprak kaybetmişler. Şeyde bayağı bir zor durumda. Buradan da bir asker alalım. Şurada bir yerde şu muydu? Neredeydi o ya? Sen miydin? Bir yerde haydutlar tarafından ele geçiren köy vardı. Neyse. Biz nereden bir bakalım, savaştayız şu an. Ama hiçbir güvencemiz de yok. Aa, onlar bize geldi. Hadi inşallah bir yeneriz ya. Arkadaşlar e, arada sırada bağırıyorsam kusura bakmayın. E, müzik sesi size gelmiyor olabilir, bana geldiği için e, kendi sesimi de duymadığım için bu yüzden bağırıyorum.
Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden bir ricam var. Ee, kanalımı yayarsanız çok sevinirim. Bari yayarsanız çok sevinirim bari. Daha çabuk büyünürüm. dört kişi kalmışız. Arkadaşlar bir hile kullanacağım. Bari böyle de şöyle. Kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçekten kusura bakmayın. Şunları da hemen alalım ben. Hile kullanmak istemezdim ama olayın sürekliliği için yaptım arkadaşlar. Kusura bakmayın gerçekten. Gene mi ya? Alın altmış dokuz dinarınızı. Bize bulaşmayın. Buradan pazardan da şunları satalım. Bu, bunu kullanırız. Şunları da hemen bir satalım. Buradan zırhtan da bir satalım. Şunu giyelim. Şuradan şunları satmayı unutmuşum.
Şunları şöyle alalım. Şimdi kalkan nereye gitti ya? Ha, şunu alalım da. Ha, şöyle koyalım. Uzaktan bir şöyle bir şu yeter diye düşünüyorum bize. Şunlardan da bir asker toplayalım ya. Yükselsem mi ki? Yükseleyim bari de. Burada adına bir kamp kuralım. Burada da şeyler varmış. Neyse. Burada bir süre bekleyelim. Bari ee, askerlerimiz de şey olur, iyileşmiş. Arkadaşlar e, ben de bu videoyu burada kaydedeyim bir. Bitireyim arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada dediğim gibi abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımı da yayarsanız çok memnun olurum. Ee, bari daha çabuk büyürüz. Şimdiden teşekkürler. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.